Yine Acem erenler şöyle buyurmuşlardır. Kötü huylu nefsinin pusuda oturduğundan gafil olma. Ansızın bir derin tuzağa düşüp Allah muhafaza eylesin helak olursun. Ey aziz, kötülüklerin yoluna düşmüş bu nefsi yolundan döndürmek gerekir. Emmareden levvameye, mülhimeden mutmainneye varıncaya kadar çalışmak gerekir. Ancak oraya ulaşırsan nefsinden emin olursun. Şöyle bir sual sorulursa, mücahede ve riyazet nedir ve nasıl olur? Allah dostları, şeyhler buna şöyle cevap verdiler. Mücahede bedenle savaşmak ve gayret etmektir. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ve Mürşid-i Kamil'in rızasını kazanmakla ele geçer. Fakat asıl riyazet yemeği ve uykuyu terk etmektir. Bir kişi yemeği ve uykuyu terk ederse yaptığı her şey Allah'ın ve Resulünün rızasına uygun hale gelir. Çünkü <clears throat> karın doyduğu zaman Yahya Aleyhisselam şeytanla konuşurken diyor ki ümmeti Muhammed'i nasıl alt edeceksin, nasıl kandıracaksın onu dediği zaman onları toklukla aldatacağım, toklukla kandıracağım onları. Onlar ki ne zaman tok oldukları zaman onların tepesine binip onlarla istediğim gibi oynayacağım diyor. O zaman Yahya Aleyhisselam diyor ki Allah'a yemin olsun ki hiçbir zaman tok olmayacağım diyor. İşte nefsin en büyük cezası, en büyük terbiyesi toklukla. Allahu Teala cümlemizi nefsini terbiye edenlerden eyleye.